Survivor'da bu hafta elenen Çılgın Sedat her şeyi ifşa etti. Survivor'ın bilinmeyenlerini tek tek anlattı. İsmail Balaban, kırmızı takım, mavi takım herkes hakkında açtı ağzını, yumdu gözünü. Bakın Survivor'ın arka planında neler oluyormuş. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta elenen isim Çılgın Sedat oldu. Arkadaşım sence elenmeyi hak etmiş miydi? Ya da İsmail'in mi elenmesi gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Çılgın Sedat'ın vermiş olduğu iddia edilen bir röportaja göre tam olarak şöyle söylüyor. Survivor'da arkadaşlık, dostluk yok. Hepsini unutun. Yani birbirlerine ne kadar yakın olduklarını, canım kardeşim dediklerini, birbirleri için her şeyi yapabileceklerini söyleyen insanlar var. Fakat bir hafta daha fazla kalabilmek için herkes her şeyi yapar. Arkadaşlık, dostluk nidalarının hiçbirine inanmayın. Bir hafta birisi birisiyle kavgalı olur, diğer hafta bakmışsın can kardeş. Bunun da tek sebebi bir hafta sonra daha kalabilmektir. Bu yüzden Survivor'ı ne kadar sevsem de bu yönleriyle midemi bulandırıyor. Sadece Survivor performans değil, arka planda dönen oyunlar, katakulliler, her şey. Yani en iyi yarışan, en iyi performansı veren Survivor'da bazen hiçbir şey de yapamayabilir. Eğer ki bu arka planda dönen şeylere aklı ermiyorsa. O yüzden Survivor hiç izlediğiniz gibi bir yer değil. Milletin birbirlerine canım kardeşim, arkadaşım, burada yeni dost edindim dediklerine bakmayın. Hangisi dışarıda görüşüyor ki? Zaten hepsini takip ediyorsunuz. Ama birbirleriyle oturup kalktıklarını gördünüz mü? Yok. Burası yiğidin armağan olduğu bir yer. Yalanın, ihtirasın havalarda uçuştuğu bir yer. O yüzden Survivor'ı ne kadar çok sevsem de bu yönü de midemi bulandırıyor. Diyerek açıklama yaptı. Arkadaşım sen Sedat'ın dediklerine katılıyor musun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi